Evet kıymetli Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul takipçileri, iki yüz elli bin konutun kura sonuçlarında üç yüz altı konut, Başakşehir Kayaşehir üç yüz altı konutun proje alanındayız. on yedi Eylül bugün projenin teslimatları başladı. Proje alanı şu anda. Proje çok güzel. Şöyle blokların arasında geniş peyzajlarda çocuk parkları da var. Şöyle gerçekten burası çok güzel, değerli, kıymetli bir proje. üç yüz altı konut. Proje alanı şöyle. Karşı tarafta yirmi dördüncü bölge. Şurası hemen. Şu okul burası. Okulun hemen diğer tarafında da çarşı var. Çarşıda da Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul ofisimiz var. Ofisimize çay kahve içme bekleriz komşularımızı. Karşısı Anadolu Lisesi. Şurası lise. Burası ilköğretim. Şöyle. Burası da Aile Sağlık Merkezi. Aile Sağlık Merkezi. Bir de sosyal alan var burada. Sosyal bir tesis alan var burada. Orada toplama alanlar vesaire işte olacak bu bölgede. İnşaatı yapılan yer var ya şurası. Burası camimiz çok güzel. Mini, içerisi hoş. Çok tatlı bir cami. Böyle. Evet. Projenin içerisine güzel mini camimize bakalım. Ses sistemleri kuruluyor şu anda. Ses sistemleri kuruluyor. Proje şöyle ta devam ediyor aşağıya kadar zaten. yirmi dördüncü bölge Kavaklı Bahçe'nin hemen yan tarafı. Bitişik zaten. Karşısı Fenertepe üç yüz doksan dokuz konut. Çocuk parkları şurası. Evet, kıymetli komşularımız hemen okulun diğer tarafta çarşının içerisinde ofisimiz mevcut. Mülk Grup, Hüseyinoğulları Gayrimenkul. Ee, ofisimize bekleriz. Her türlü sorularınıza, işaret, kafanızı soru işaretlerine yardımcı olabiliriz. Bölgedeyiz. Peki, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.